Selamlar, merhabalar. Ya video çekmeyeyim çekmeyeyim diyorum. Diziye devam edelim diyorum da. Ya ilk yarı sonucu Norveç 3, İtalya 0. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Yani bu bir hazırlık maçı mı diye baktım. Hazırlık maçı falan da yazmıyor. Nasıl oluyor ben anlamadım ya. Norveç ilk yarıda İtalya'ya nasıl 3 tane gol atabilir ya? Böyle bir şey var mı abi ya? Yani tamam, önemsiz bir maçsa bir şey diyemem. Hani az kadroya çıkmamıştır falan. Ben bilmiyorum, hani kadrolara bakmadım da. Yani bu futbolun doğasına aykırı. Norveç 3-0 ilk yarı İtalya'yı yenemez abi. Yenemez. Yani çünkü dünyada defans dendiği zaman akla İtalya geliyor. Bilmiyorum ya. Bu olayın iç yüzünü bilenler varsa, maç önemsiz falansa yorum yaparsanız sevinirim ya. Valla ben de öğreneyim ya. Valla ben de anlamadım ya. Hiçbir şey anlamadım ya.